Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına <laughs> ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris Louis, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Otro, Cin Dobre, Yoregel, Tuomenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah El Hayr, Boreda, Habari, Dilam Şvidovisa, Doginan, Nihao, Buenos Dias, Aloha ne diyorsanız. Günaydın. Lütfen yayını paylaşın. Diğer dostları da çağırın. Bu sabah Facebook yayını yok. Facebook'ta bir arıza var. O yüzden zaten yayına bir buçuk dakika kadar geç girdik. Israrla oradan yayın segmenti reddediliyor. Neyse sorun değil. Sonuçta buradan yayınlanacak. Bunun için ısrarla size söylüyorum. Lütfen YouTube kanalını takip edin. Lütfen sosyal medyada takip edin. Özellikle Twitter benim en etkin kullandığım e, mecra. Orayı takip ederseniz orada çok daha az sıkıntı yaşayacaksınız. En azından oradaki paylaşımdan zaten doğrudan YouTube linkine de yönlendirilmeniz mümkün olacak. Orada da izleyebilirsiniz. Lütfen bunu duyurun siz de bütün sevgili izleyicilere. Bugün yayının başlığında gördünüz. Çok şık bir minyet var yine. sevgili Yılmaz çizdi. Adalet arayışı ile ilgili biz bugün hayatın yalan bölümünü konuşacağız. Yani bugüne kadar 6,5 sene içinde epeyce yaptık bunu aslında ama bugün işe biraz ters tarafından bakacağız. Doğrusunu isterseniz biraz yoğun bir haftayı bitirdim ben. Hakikaten gerçek anlamda çok yoğun bir hafta. Çok az uykuyla çok fazla iş yaparak ama iyi geçti, iyi bitti. Bugün yayının sonunda size bir sürprizim var. Bakın sadece sizin izleyeceğiniz bir şey göstereceğim. 3,5 dakikalık bir video. Yayının son 3,5 dakikası. Sadece siz izleyeceksiniz. Eee... Bunu göstermeye hakkım olduğunu düşünüyorum. Bir hafta sonu çok güzel bir organizasyon yaptık. Aslında hafta içi de yapmıştık zaten. E, TED Mezunlar Derneği ile Nazım üzerine bir söyleşi yaptık. Uzunca bir süre. Çok güzeldi gerçekten TED Mezunlar Derneği'nde. Ve cumartesi günü de Çankaya Belediyesi tarafından düzenlenen... ...Uluslararası Barış ve Dostluk Ödülleri'nin birincisi verildi. Bu birincisi verildi ama bundan sonra da devam edecek bu ödüller. Ve çıta öyle bir yere konularak başlandı ki... ...hafta sonu... E, sen başkanla da yaptığımız konuşmada aynı şeyi tekrarladık. Çıtı artık çok yüksekte olduğu için bundan sonra da öyle verilmeli. Yunanistan'ın eski başbakanı Yorgo Papandreou ile birlikte hangi sıfatı önüne koymak lazım bilmiyorum ama yani genel anlamıyla sanatçı ve siyasetçi desek herhalde daha da kapsayacaktır. Çünkü romancı kimliği, öykücülüğü, yönetmenliği ee, pek çok başlığı var. Zülfü Livaneli'ye verildi beraber. E, Tuluhan Tekelioğlu ile birlikte bu ödül töreninin sunumunu yaptık. Oradan size bir izlemediğiniz bölüm göstereceğim çünkü e, işin konser boyutunda çok güzel bir şey yaşandı. Gerçekten çok güzel bir şey yaşandı. Ödül sahibi iki kişi. Siyasilerin de pek çoğu dışarıdayken yurttaşlar ve gerçekten töreni merak eden bir grup e, siyasetçinin kaldığı bir yerde orkestra ile birlikte özgürlüğü söylediler. Ben size onu sunacağım şimdi. Hem de sahneden yaptığım çekimi yayının sonunda unutturmayın. Bugün yalan hayatları konuşacağız diyorum ya. Bir kere hayatın yalan boyutunun ne olduğunu anlatacağım ben size. Hafta sonu çok fazla yalana maruz kaldınız yine. Klasik. Aslında bunun açıklaması çok basit. İçeride övecek bir şey olmayınca dışarıda sövecek bir şeyler arıyorsun. Bulamıyorsan dışarıda sövecek bir şeyleri yalandan uyduruyorsun. Hafta sonu Aydın'da yaptığı temaslar sırasında ki orada işin mesajı Adnan Menderes'in asılarak idam edilmiş olan Adnan Menderes'in de iki bakanla birlikte Türkiye'de gerçek bir demokrasi ayıbı olan bir durumun bir müze açılışı nedeniyle tekrarlanması durumunda Erdoğan Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı önce bol bol Menderes hatırlatması yaparak tekrar siyasette bunların yaşanmasına izin vermeyeceğiz falan filan diyerek epeyce bir şeyler anlattı. Yalnız yaptığı konuşmaların içinde bir yerde enflasyon verileri üzerinden konuştu ve bu konuşma son derece tuhaf bir hal aldı. Çünkü Türkiye'de hem de çok ağırlıklı olarak yani şu söylenebilecek durumdayken ya kardeşim bu ülkede insanlar enflasyon altında inim inim inliyor denilecek yerde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyondan bahsetti. Ardından orada malların hizmetlerin hiçbirinin bulunamadığını alınamadığını falan söyledi ve üzerine de tekrar burayı allayıp pullayarak işin kötü bölümünü muhalefete kaskaslayarak ve Meral Akşener'in bence çok doğru bir şekilde teşhis ettiği haliyle yani iktidar olsa düzeltecek demişti ya sosyal medyadan sanki 20 yıldır kendi iktidarda değilmiş gibi işi paketledi poşetledi ve bıraktı yeni haftanın gündemi olarak. Oysa yeni haftanın gündemini ben size söyleyeyim. Bugün İstanbul'da Gezi davası Osman Kavala'nın Osman Kavala'nın ve Gezi'nin davası görülürken Türkiye'nin genel gündemi bu olmalı aslında. Türkiye adaletsizlikten yakınıyor olmalı. Çünkü ekonominin de içinde olduğu o bölümün tamamen tartışılma gerekçesi bu. İnsanlara yaşayabilecekleri hayat olarak sunulan şeyin nasıl yoksul bir şey olduğunu unutturulması lazım. Mahir Ünal konuşurken Adalet ve Kalkınma Partisi adına büyük ve yalandan sözleri tekrarlayıp dururken ben açım diye bağıran bir yurttaşın yakapaça salon dışına nasıl götürüldüğünü, Yakapaça salon dışına götürülüşünün çekildiği anlaşıldıktan sonra onun kamera karşısına çıkartılarak nasıl sorgulanır gibi hırpalandığını ve ardından yok aslında ya öyle bir derdim yok denildiğinde de gördünüz muhtemelen. Türkiye'de bir şeyi yaşamak değil yaşadığını anlatabilmek çok daha büyük suç. Yani siz özgürlük hissi için bir şeyler yapmaya çalışırken eğer devletle devleti yönetenlerle çelişirseniz özgürlük hakkınız zaten rahatlıkla elinizden alınabiliyor. İşte Osman Kavala'nın durumu ortada. Oradan baktığın zaman 1600 gün civarında bir tutukluluk süresinden bahsediyoruz ki bunun başlangıçtaki çok büyük bir bölümü neden yattığını bilmeden yatılmış bir süre. Ve bugün de ardından gelen hani buradan yırtabilir buraya da bağlayalım. Şuradan da yırtma ihtimal var. O zaman şöyle bir şey oluşturalım oluşturalım denilerek yaratılmış bir dava düzeni içinde hala yargılanması devam ediyor. Bugün yaşadığımız yaşayacağımız şeydi. Ve bir yandan da gezi şeytanlaştırılarak bunun üzerinden insanlara ...yeni kalkışmalara işte heves etmeyin falan diye anlatılıyor. Oysa kimsenin kalkışmaya falan çıkacak kudreti yok. Ankara Elektrik Mühendisleri Odası'nda yaşanan seçimleri... ...dün burada e, biz yayın yapmadığımız için görmüyorsunuz ama... ...özellikle önemli bir şey olduğu zaman mutlaka ama mutlaka bir yerden anlatmaya çalışıyorum. Bir yerden göstermeye çalışıyorum. E, şöyle bir durum var. Elektrik Mühendisleri Odası'nın içinde... Demokratlar ve dirençliler gibi böyle kendilerine acayip tuhaf isimler uydurmuş. Biliyorsunuz burada daha önce de konuşmuştuk işte baro seçimlerinde ya demokrat avukatlar mı olur kardeşim demokrasiye inanan avukatlar inanmayanı olur mu ya? Ya avukat niye demokrasiye inanmaz sorgulaması için de her şey ufacık ufacık parçalara ayrılmışken bir araya getirmek ne kadar zor diye konuşurken hükümeti destekledi pardon hükümeti demeyelim hükümet yok çünkü Devleti yönetenleri açıkça söyleyelim canım Adalet ve Kalkınma Partisi'ni desteklediği onlardan destek aldığı bilinen grup iki tırnak içinde sol grubun birbiriyle didişmekten rakipleriyle yarışmaya fırsat bulamamasından yararlanarak ipi dedi. O iki ufak grubun toplam oyları aslında hani birazcık ittirseniz şu anda seçimi kazanan grubun iki katı zaten ama toplam olamayınca Türkiye'de hiçbir şey olamıyor işte. Yani bir yerden size Aydın'dan mesela yalan söyleniyor. Tamam mı? Alenen yalan söyleniyor ya. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nde diyor enflasyon şu kadar. Ya bunu öğrenme şansın çok düşük değil ki. Dün sosyal medyadan bir izleyiciyle bu yayının da izleyicisi üstelik adını her zaman olduğu gibi adını açıkça yazamayan insanlardan bir tanesi 150 bin üyesi olan bir seçimde toplamda zaten bakıyorsun 3 bin oy kullanılmış falan ya kardeşim atma dedim ben de sosyal medyada atma 150 bin oy dediğin Türkiye çapında elektrik mühendisleri odasının toplam oyu değil toplam üye sayısı değil Türkiye'de ee, üst kuruluş olarak bağlı bulundukları TÜMOB'un içinde zaten onların toplam üye sayısı 500 küsür bin civarında. Oturduğu yerden herkes rahatça sallayabilir. Oysa burada konuşulması gereken hikaye tam da bunu mu konuşacağız dediğimiz şey. Evet, ayrılarak küçük kalmak mı, birleşerek büyüklük yaşayarak, ondan sonra mutlaka ama mutlaka kazanmak mı? Hangisi? Bu sorunun cevabını verebilmek son derece önemli. Bakın Türkiye bir seçime gidiyor. Şu anda bunu herkes biliyor. İktidarın temsilcilerine sorarsanız böyle bir şey olmayacak 2023 seçimlerinden önce. Israrla ben de diyorum ki olacak kardeşim. Olacak. Olmak zorunda. Çünkü bu ekonomiyi artık taşıyabilecek durumda değilsiniz. Yalanı istediğiniz kadar kanatlandırın. Gidebileceği bir yer yok. Yani insanlar bebek bezinin bebek bezinin yanlış anlamayın bir daha söylüyorum. Bebek bezinin 75 liranın altında satılmadığını görünce sizin söylediğiniz bir yalana inanma şansı yok. Yani bunlar test edilebilen şeyler. O zaman nasıl bu kadar rahat yalan söylenebiliyor? Soru bu olacak değil mi? Bakın bu nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Geçmiş yıllarda özellikle hani Aydın'da bu anmanın da içinde üzerinde çok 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 büyük yalanlar söylenen ki yaşanan demokrasi ayıbını unutturacak yalanlar değil bunlar. Yani siyasetçisin asıp Ondan sonra oturup ağlayan demokrasi yalanları söyleyen insanlardan olmadık. Olmayalım da zaten. Böyle bir saçmalığın savunulacak bir yönü yok. Ama ardından üretilen yalanlara bakarsanız Türkiye'de sağ iktidarlar özellikle yalana çok rahat sırt yaslayabiliyorlar. Yani Menderes'in idamından sonra yıllarca ben gazeteci olarak 52 yaşındayım ben. Ben 33 yıllık gazeteciyim. Ben duydum mesela. Bunu gerçekten bir köy kahvesinde anlatılırken duydum. Geceleri Aydın Ovası'na beyaz bir atın üzerinde çıkıyor Menderes diye bana da anlattılar. Üstelik inanıyordu insanlar. Burada temel olarak dayanılan direkt şu bilmediğine inanmak zorunda kalıyor insanlar. Türkiye'de mesela daha insanca bir hayatın var olabildiğini görebilmek için Kapıkule'nin sınırını geçmiş olan insan sayısı kaçtır acaba? Yani onlar nasıl yaşıyorlar? İnsanlar ne yapıyorlar? Mesela bir Bulgar, bu yayını izleyenler arasında Bulgar göçmenleri vardır, onlar da doğrulayacaktır. Mesela neden bir Bulgar sabah dükkanını açtığında önce sadece kendi kahvesini içmeye zaman ayırır? Türkiye'de neden kimse bunu yapmaz? Neden insanlar yiyeceklerini, giyeceklerini, yapacakları tatili planlarlar? Neden bu ülkenin insanları buna layık değilmiş gibi davranırlar? Neden bu ülkenin insanları yaşamak değil yetinmek zorundadır her zaman. Bu soruyu bir daha soruyorum. Neden bu ülkenin insanları yaşamak değil, yetinmek zorundadırlar? Hiç sordunuz mu kendinize bu soruyu? Hatırlıyor musunuz? Burada size bir şey anlatmıştım. Benim gerçekten içimde çok büyük bir oktedir bu. Ve hayatımda belki de en büyük aydınlanmaları yaşadığım günlerden bir tanesiydi. Benim amcalarımdan bir tanesi yurt dışında işçi olarak Almanya'da işçi olarak çalıştı. Çocukları orada doğdu, orada yaşadılar. Hala yaşayanlar var. Ve onlardan biri, rahmetli kuzenim, Türkiye'ye geldiğinde bir yaz tatilinde orada bütünlemeye kaldığı için yanında çalışmak üzere ders kitaplarını da getirmişti. Ve o ders kitaplarını gördüğümde bunalıma girmiştim ben. Çünkü rengarenk kapakları vardı kitapların. Rengarenk, içinde renkli resimler vardı. Sonra kendi kitaplarımı açıp baktım ve böyle insanın içini karartan, yerin dibine sokan, üstelik kötü basılmış kitaplardı. Oysa bizim böyle bir fakru zaruretimiz yoktu devlet olarak. O kitaplar basılabilirdi elbette. Pekala basılabilirdi. Sadece Türkiye'de insanları sürekli olarak yetinmek ittiriliyor. Yaşama. Yani sen bir tatile gitme mesela. Tatilin olmasın. Yarım simit ye onun yerine. Senin çocuğun mesela bir öğrenci değişim programıyla yurt dışına çıkmasın. Onun yerine gerekirse iki tane domates al. Hayatı bir yere sınırlamaya çalışan insanlar o sınırın ne kadar güzel olduğunu anlatmaya çalışıyorlar. Farkında mısınız? Yani yaşadığımız şu küçücük hayatın içinde aslında en güzeli bu demeye çalışıyorlar. Yani hep bir lokma bir hırka felsefesi dayatılmaya çalışılıyor. Herkes böyle yaşayacaksa eyvallah. Ama bir yandan devletin olanakları harıl harıl iktidar yandaşlarına aktarılırken bunun yaşanması normal mi? Bugün emekli maaşları yatan bir grup var. Onlar şimdi emekli maaşlarını aldıklarında kabaca yüzde yirmi beşlik bir zamla karşılaşacaklar. Ve bazıları diyecek ki ooo lan yüzde yirmi zam gelmiş. E hayata gelen yüzde yetmiş beşlik zamın yanında aldığın nasıl bir para senin? Tartışılacak olan o değil. Sürekli olarak kısa süreli hafızaya sıkıştırılmaya çalışılan bir ülke haline geldik. Yani bugünü tamamlarsan çok büyük başarı. Sabah Evden işe gitmek üzere varsa bir işin, çıktıysan ve akşam evine sağ salim döndüysen öp başına koy. Arada bir tas çorbada kaynadıysa o o senden iyisi yok. Bakın bunu anlatabileceğimiz başka bir yer daha var. Dünya iki yıldır, net olarak iki yıldır pandemi koşulları altında yaşıyor. Covid-19 çok farklı rakamlar geliyor dünyanın her yerinden ama artık epeyce can yakacak bir boyutta e, insanların hissettiği bir hastalık. Oysa bizde cumartesi günü itibariyle hastalık bitti. Sakın bitmedi falan demeyin. Bitti. Cumartesi itibariyle Türkiye'de Covid-19 vakası yok. Bundan sonra da olmayacak. Neden? E çünkü devleti yönetenler öyle diyor. Yani uçaklarda, trenlerde sizin PCR yaptırma, test yaptırma zorunluluğunuz kalktı. 24 saat geçmeden uçaklara tekrar kondu. Bakın çok açık bir soru soracağım size. Ayakkabısını bağlayabilecek düzeyde zekası olan herkesin buna cevap verebileceğini düşünüyorum. Yurt içinde maksimum bir buçuk saat süren bir uçak yolculuğu içinde PCR zorunluluğu geri geldi. Ama bazı yerlerde 13, 14 hatta 15 saate ulaşacak tren yolculuklarında 18 saate varan otobüs yolculuklarında PCR zorunluluğu yok. Anlatabilir misiniz bana bunun gerekçesini? İçinizde bunu anlayabilen var mı? Bunun sıkıntısını anlayabilmek için kendinizi kıyaslayabileceğiniz bir yer olmalı. Yani yaşamınız hani demin konuştuğumuz gibi yaşamak zorunda olmalısınız, yetinmek zorunda değil. Kıyaslayacağınız insanlar sizin hedeflediğiniz hayatı yaşayan insanlar olmalı. Oysa bugün Türkiye'de insanlar hedef gösterilmiyor. 16 yaşında bir çocuk 4 yıldır yargılaması, yargılamasının düzeni, yargılamasının gerekçesi. Bunların hepsi ayrıca tartışılabilir. Artık babasının kanun hükmünde kararnameyle cezaevinde yatırıldığını bildiği için ve buna dayanamadığı için hayatına son vermeyi seçiyor. Ya bu normal bir şey mi sizce? Daha geçen hafta 19 yaşında bir çocuğu konuştuk biz. Bu ülkede sürekli olarak standart kötüye göre belirleniyor. Oysa bizim yaşamak zorunda olduğumuz hayatlar bunlar değil ki. Biz böyle yaşamak mecburiyetinde değiliz. Bu ülkenin köylüsü mesela Avrupa'ya çıktığında tarif edilen köylü bizdeki köylü, oradaki çiftçi gerçi onlarla kıyaslandığında onun gibi en azından onun yarısı kadar bir hayat yaşayabilmeli değil mi? İşte bunun için insanlara hep küçüğü anlatılmaya çalışılıyor. Bu kadar. Yani iki domatese gerekirse yarım ekmek ye, yarım simit yesen. Neden? Neden? Dünyada insanlar böyle yaşamıyor ki? Bakın bunun için kafalarımızı açmak zorundayız işte. Bunun için mesela yıllarca Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yalakaları, şakşakçıların anlattığı gibi koalisyonlardan korkmamalı Türkiye. Çünkü öcü olarak tanıtılan hep bu oldu. Oysa bugün kendi benliklerini sorgulayan, yargılayan ve bunları büyütebilen kurumlar var. Böyle kuruluşlar var Türkiye'de. Yepyeni partiler var. Bunların eşliğinde Türkiye'de siyaset bambaşka bir yere evrilebilir. Şu anda insanlar umutsuzluğa hapsedilmeye çalışılıyor. Yani yaşam bu kadar. Sen de fazla zorlama. Akşam sağ salim döndüysen e, tamam işte daha ne istiyorsun ya? Allah'tan cezanı mı istiyorsun? Bu kadar senin hayatın. Bu yalandan hayatların içinde yetinmek zorunda olan insanlar kıvamına getiriliyoruz. Burada Ankara'da elektrik mühendisleri odasının seçimlerinde görüldüğü gibi birleşmek dışında bir çaremiz yok bizim. İnsanların tekil hallerde neler yapabileceğini gördük ama tekil hallerde nasıl baskılanabileceğini de gördük. Oysa birleşerek büyük bir güç olmak. Bu kötülükten kurtulmak mümkün sadece siyaseten değil, sağlık alanındaki yalanlardan da, eğitim alanındaki yalanlardan da kurtulmak mümkün. İnsanların tek başlarına sesleri az çıkıyor olabilir ama birleşen bir halkın önünde kimsenin duramayacağını milyonlarca örneği var zaten. Burada sadece İnsanın hayatını ne kadar açabileceğine bakması gerekiyor. Yani o öncülüğü önce kendi kafasında başlatması gerekiyor. Bir kahraman beklemek değil. Başkaları nasıl yaşıyor diye düşünmek gerekiyor. Nasıl yaşıyor bu insanlar ya? Hayata biraz açık bakmak gerekiyor. Sadece burada yaşananları düşünmemek gerekiyor. Bunu yapabilmenin yolu. Bu yalandan hayatlardan kurtulabilmenin yolu dünyayı görebilmek, birleşmenin gücünü görebilmek. Bu yapıldıktan sonra bundan sonrası artık tamamen özgürlük tamamen demokrasi haline gelecek. Yeni haftaya umutlu başlayabilmenin bir gerekçesi var. Biz bundan iki gün önce Dünyanın bana göre en büyük şairi, gelmiş geçmiş en büyük şairi, ana dilimin en iyi sözlerini söyleyen insan Nazım'ın 120. doğum gününü kutladık. Biz aynı akşam Ankara'da bir ödül törenindeydik. Çok güzel bir ödül töreni oldu hakikaten. Sanatçısı, siyasetçisi, gazetecisi, sıradan yurttaşı herkes bir araya geldi. Kocaman, çok güzel, gerçekten çok güzel bir salonda, Tedin Ata sahnesinde. insanlar hayatın bambaşka bir yolunu gördüler. Orada Çankaya Belediyesi tarafından düzenlenen ve birincisi olmasına rağmen bundan sonra gelenekselleşerek gitmesi için önünde çok açık bir yol bulunan 8 kişilik jüri başkanlığını Hikmet Çetin gibi dünyada da en azından siyaseten adı anılan birinin üstlendiği, içinde siyasetin farklı alanlarından insanların, gazetecilerin, sivil toplum örgütü temsilcilerinin de bulunduğu bambaşka bir yerden bir jürinin oylarıyla belirlenen iki değerli insana bir ödül takdim edildi. Ege'nin iki yakasında hani rahmetli Ecevit'in söylediği gibi kıyısında birbirinden de güzel iki millet izliyor ya. Türkiye'nin ve Yunanistan'ın devletleri yönetenler eliyle oluşturulmuş düşmanlıklarının aslında nasıl aşılabileceğini gördük. O törenin içinde son derece güzel bir konser vardı. Gerçekten bakın bu zaman zaman çok kullanılıyor böyle ifade işte. İnanılmaz sözünü çok duyuyorsunuz. İnanılmazlığın ne olduğunu göstereceğim ben size. Çünkü Türkiye'de insanlar siyaseten bir şey anlattıkları zaman etkilediklerini düşünüyorlar. Oysa sanatın gücü çok daha fazla. Sanatı yapan siyasetçiler olduğu zaman onun gücü çok daha fazla. Şimdi size bir görüntü izleteceğim. Bu görüntüde kendisi de bir dönem siyasetçilik yapmış Zülfü Livaneli. Biliyorsunuz yani bir romancı, bir besteci, bir yorumcu, bir yönetmen. Sanatın çok farklı alanlarında da çalışmış bir insan. Yanındaki kişi de Yunanistan'ın eski başbakanı Yorgo Papandreou. Şu anda hala hazırda Sosyalist Enternasyonel'in de başkanı aynı zamanda. Yani dünya siyasetinde de son derece önemli biri. Çankaya Belediyesi'nin Çankaya'nın Sinfoniyet Orkestrası var ve orkestra çok değerli müzisyenlerden oluşmuş. Onlar da Üç değerli solistle birlikte sahnedelerdi. Zülfü Livaneli şarkıları söylendi. Senfonik e, uyarlamalarıyla söylendi. Hakikaten muhteşemdi. İnsanlar da eşlik etti onlara. Ama onlardan bir tanesi o şarkılardan bir tanesi bizim gözümüzün önünden hiç hiç ayrılmaması gereken şarkılardan bir tanesi. Özgürlük. Ve özgürlüğü normalde daha önceki konserlerinde de Zülfü Livaneli'nin konserlerinde de söyleyen çok değerli üç Opera sanatçısı Görkem Ezgi Yıldırım e Zeynep Alvaşi ve Tevfik Rodos çok muhteşem söylediler. Göreceksiniz şimdi onlara bir başbakanla bir eski başbakanla bir değerli sanat insanı eşlik etti. Rengim Hoca sevgili Rengim Gökmen yönetti ortaya muhteşem bir görüntü çıktı. Bugün yayının sonu böyle olacak. Yani şu son üç buçuk dakikayı dikkatli izlemenizi tavsiye ediyorum. İçinizin coşkuyla dolmasını istiyorum. Yeni haftaya böyle başlamanızı istiyorum. Çünkü bunu yaptığımız zaman çok daha acayip bir şey olacak. Ne olacak biliyor musunuz? Biz umutsuz değiliz diyeceksiniz. Birlikte şarkı söyleyebilen halklar da var bu dünyada. Ama en önce dünya var bizden başkaları da var diyeceksiniz. Özgürlük kavramının ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Ve bunu yaptığınız zaman inanın hayat çok değişecek. Saat on buçukta gazeteleri getireceğim ben size. Bir yere ayrılmayın konserin tadını çıkartın derim. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.